Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyülü sandık challenge yapacağız arkadaşlar. Ee, belki de efsanevi de verecek bize buradan, inşallah verir tabii ki de arkadaşlar. Ee, kasırga verirse iyi olur. Pazarda da var, bir tane al- alabilirim. Bu arada arkadaşlar üçüncü arena paketi geldi. Bunu da hileyle yapabilirim de. Ee, çok da bir şey çıkmıyor zaten içinden. Bunu da yaparım, bakarız. Şimdi arkadaşlar e, inşallah şöyle bize bir efsanevi olarak mezarlık verirse çok süper olur arkadaşlar. Cidden tomruk da olur. E, gayet iyi olur mezarlık verirse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ücretsiz sandığımızı açalım. Alev topu minyon. Tamam. Şimdi büyülü sandıktan e, bize bir şey versin. Bir de biz yanına bir tane ayna alırız veyahut da bir şeyler yaparız işte. E, ek bir kart daha ekleriz. yedi tane çıkıyor ya. Ya Allah bismillah. Verdim gitti arkadaşlar. Altın, çok güzel altın verdi. Şimdi buz golemi unutmayın arkadaşlar, buz golemi. Bir buz golemi, iki mezar taşı. E, buz golemi, mezar taşı, alev topu. Şu an gayet güzel bir deste oluştu. Bir de Valkür çok iyi. Çok iyi. Goblin Kulübesi, buz golemi, mezar taşı, Valkür, Goblin Kulübesi. Şimdi arkadaşlar bu arada efsanevi gelebilir mi? Evet. Ananı satayım. Evet diyorum bir de ya. Ee, şimdi destansı verecek. Barbar da güzel kart. Atıcı çok iyi. Yani güzel, yani güzel bir şeyler çıkmadı ama şimdi arkadaşlar şöyle bir nereye yapayım ben bunları? Şuraya yapayım, yapalım. Ee, aklımıza tuttuk mu? Neler vardı? Buz golemimiz vardı. Mezar taşımız vardı. Ee, atıcımız vardı. Şöyle bir atıcıyı da alalım. Barbar vardı. Bakalım neredesin la barbar? Heh. Valkür vardı sonra arkadaşlar. Valkürümüzü de alalım. Efsanevi, keşke efsanevi de olsaydı ya bir tane. Şimdi iki tane kaldı. İki tanesi neydi? Şimdi gel de şeyleri aklına tut ya. Yok, ha, alev topu vardı, tamamdır. Alev topunu da aldık. Şimdi minyon sürüsü ok. Bir, bir tane büyü alırız olmazsa şey. Ama zaten alev topu çıktı. Bir şey daha vardı arkadaşlar. Ne vardı? Söyleyin bakalım. Yani belki de siz şu an <laughs> bana söylüyorsunuz ama tabii ben duyamadığım için. Ee, ne vardı ne vardı bakalım. üç slasher mı vardı? O zaman arkadaşlar ben <laughs> şimdi kaydı durdurup tekrardan bakayım. Ee, ondan sonra gelelim. Ne vardı ya harbi cidden. Ee, en son atıcıdan önce ne çıkmıştı? Bir düşünelim. Atıcıdan önce barbar çıktı. Barbardan önce ne çıktı? Valkür, dokuz tane goblin kulübesi. Heh. <laughs> Tamam arkadaşlar. Siz de bekletiyoruz bekletiyoruz ama şöyle bu goblin kulübesi oldu arkadaşlar. Şimdi okun yerine ne alabiliriz? Ee, yani istediğimiz bir şey alalım. Güzel bir tane efsanevi kart olabilir. Bence arkadaşlar yeni kartı da deneyelim. Kasırgayı. Ee, pazara iki bin altın vereceğim arkadaşlar bu kasırgaya. Şöyle bir kasırgamızı da alalım. Tüm kartlar açık. iki üç tane efsanevi eksik olmuş oldu yani böylece. Yukarıdaymış he. Ve ilk kez arkadaşlar ben ilk kez mi deniyorum? Ben herhalde ilk kez deneyişim olacak. Şimdi şöyle yükselteceğimiz bir kart var mı? Buz golemini biraz yükseltelim. Gel bakalım.
üç yaptık. dört de yapalım yapalım. Yani çok altın harcamak istemiyorum. Taşlar eksi arkadaşlar. Bir daha altın alamayacağım zaten ileride. Şunu da beş yapayım. Şunu üç yapayım mı? Yok yapmayayım, yeter. Şimdi arkadaşlar böyle bir deste oldu şansımıza. Ee, ne kadar yarar. Bir de normal savaşa giriyorum arkadaşlar. Bakın yani. Şöyle inşallah güzel bir şeyler çakarız. Bakalım. Şu kasırga. Şurada arkadaşlar kasırganın şeyini görüyorsunuz mu? Şurada bir tane ee, hınzır var. Yani damız birincisinin damızı. Yani ismini söylemek kötü ya o hayvanın. Yani yanlışmış. Şöyle bir bunun buz büyücüsüne ne yapalım? Şöyle bir kasırga atalım bakalım ne işe yarayacak. Prensesi öldürmüyormuş demek ki. Buz büyücüsüne hedef al lütfen. Cık. Ya yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar deste naneyi yedirttirdi bize şu an. Öfkeli onam çok fena. Çakıldık arkadaşlar. Yani rahmetlik Hacı abi. Şöyle Goblin kulübesi koyalım. Teşekkürler diyelim. Bol şans dedi. Şimdi biz ne yapalım? Ee, atıcıyı yani arkadan yollayacağız. Bakalım şöyle bir. Prensesi de almış oluruz arkadaşlar. Şöyle bir sistem yapacağım. Hadi prensesi de vur. Bir daha. Olay bu arkadaşlar, tamamdır. Şuraya bir alev topu attım. Yalnız arkadaşlar çok kötü şu an. Ana cehennem ejderi kapladı. İşimiz zor. Evet arkadaşlar biz buradan sonra biraz zor yeneriz ya cidden. Büyülü sandık challenge fail oldu resmen. Şöyle bir goblin kulübeciğini atalım. Ne yapabiliriz? Oo adam kıvılcımcı ya. İşimiz hepten zor. İyi buz büyücüsünü aldık ama. Şimdi arkadaşlar şu kıvılcımı çekelim. İlk kez bu arada kıvılcımı çekmiş mi olacağız? Öyle mi olacak? Şuraya bir de alev topu. Cık, atıcıya vurmadan önce keşke vursaydık yani. Bu arada kulübeci destesi gibi bir şey oldu. Gidin geri bakayım. Geri gidin. Kıvılcım gitmiyor yalnız. Şöyle bir ne yapalım? Alev topu atalım. Çok güzel oldu. Ama cehennem ejderini hedef almadı.
Hay anasını ya. Görüyor musun adamı? Biz daha böyle bir şey yapalım da bari. Eğlence olsun. Bravo, iyi oyundu diyelim arkadaşlar. Biri de bizi izliyormuş bu arada. Bizim şeyden arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar klana da bekliyorum. Ee, yani olaylar öyle arkadaşlar. Bu çok fazla şey bölüm olmadı. Büyülü sandık challenge yapmış olduk. Denemiş olduk. Ee, bir isteğiniz olursa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.